Merhaba kanalımın takipçileri, Detektive Medios, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. İzlemeyi severim. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in birlikte olmaması sürpriz oldu. Ödül töreni. Gerçek neden ortaya çıkınca herkes şok oldu. Dün gece 50. Pantene Mariposa de Oro ödül töreni muhteşem bir organizasyonla gerçekleşti. Televizyon dünyasının en prestijli ödüllerinden biri. Ve müzik. Kırmızı halıdan ödül törenine kadar her ayrıntı. Gündemde iz bırakan, geceye gerçekten damga vuran olay ise Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in ayrı ayrı katılımları. Herkes onları birlikte görmeyi umuyorlardı, ikisinin bir kez bile görüşmemiş olması. Bir gecede büyük sorular ortaya çıktı. Ünlü çiftin hayranları sordu. Aralarında bir kriz mi var, bu çok uzak bir durumda. O bunu yaparken. Soru sorulduktan sonra perde arkasındaki gerçek çok daha ilginçti. Barış Baktaş'ın yanına sürpriz isim, Gülüm Baktaş. Kırmızı halıda dikkatler Barış Baktaş'a çevrildi. Yakışıklı oyuncu. Şık smokiniyle göz kamaştıran ödül törenine eşi Gülüm Gülüm katıldı. Baktaş, bir anda tüm gözler Yağmur Yüksel'e çevrildi. Yağmur Yüksel tek başına poz verdi. Törende şık beyaz elbisesiyle kameraların karşısına geçti. Ancak o gecenin ilerleyen saatlerinde Yağmur ve Barış'ı ne kırmızı halıda ne de salonun herhangi bir köşesinde bir arada görmek mümkün olmadı. Dedikodular hızla yayıldı, Yağmur'la Barış arasında soğuk rüzgarlar eser mi? Tören sırasında sosyal medyada fırtına koptu. Özellikle Yağmur Yüksel'in Barış Baktaş hakkında tek kelime etmemesi dikkatlerden kaçmadı. Sahne. Törende kazandığı ödülü almak için sahneye çıkan Barış Baktaş, kısa ama anlamlı bir konuşma yapan ve şunları söyleyen, "Bu ödülü değerli dostlarıma takdim ediyorum. Birlikte çalıştığım" ve ekledi, "Ayrıca Yağmur Yüksel'e teşekkür etmek istiyorum." Bu sözler, bütün gece herkesin dilinde olan soruyu yansıtıyor. Yağmur'la Barış arasında bir sorun var mı? Neredeyse soruya bir cevap gibiydi. Rağmen Barış, konuşmasında Yağmur'a teşekkür ederek, aralarında herhangi bir sorun olmadığını söyledi. Gerginliğini yatıştırmaya yetmedi. Gülüm Baktaş Shadow, taraftar yorumları. Barış Baktaş'ın etkinliğe katılımı sosyal medyayı salladı.
Eşi Gülüm Baktaş'la birlikte geçirdiği gece birçok hayranı tarafından "Gülüm, Barış'ı durdurdu ve Yağmur buluşacak." Hayranlar Barış ve Yağmur'un her anlamdaki uyumunu övdü. Özellikle ikilinin projeleri ve dizileri nedeniyle sık sık birlikte görülmesi nedeniyle en iyi dizi çifti ödülüne layık görüldü. Fakat bu kez kırmızı halıda uzaktan görünmesi gecenin en çok konuşulan konusu oldu. Gerçek ortaya çıktı, sadece planlı bir mesafe. Ünlülere yakın kaynaklardan alınan bilgiye göre ödül töreni, Barış ve Yağmur'un tamamen planlı bir durumuydu. Törene birlikte katılmamak. Barış Baktaş özellikle yakınlarda görünmekten kaçındı. Yağmur, eşi Gülüm ile birlikte geceye katıldığı için. Bu kararın aynı zamanda özel hayatını koruma isteği ve dedikodudan kaçınma çabası.